Bu proje gerçekten ilk işin mi?
Evet. Ya şey... Ben çok meraklı değildim böyle şeylere. O yüzden sektöre biraz da hızlı girdim. Hatta bayağı bir hızlı girdim diyebiliriz.
Ama sahne deneyimin olmuştur herhalde değil mi? Böyle ne bileyim okulda veya amatör bir tiyatroda.
Yo, hiç olmadı. Dedim ya ben çok meraklı değildim. Benim ablam var Nazlı ablam, o çok meraklıydı. Ya bu çok uzun ve tuhaf bir hikaye. Ben sana başka zaman uzun uzun anlatırım.
Bu çekimi yaparken birbirimizin hikayelerini dinlemeye epey vaktimiz olacak gibi. Ve bence çok iyi anlaşacağız.
Ben aslında senin hikayeni biraz biliyorum.
Ha. Öyle mi?
Hı hı. Dedim ya benim ablam meraklıdır böyle şeylere. Ona sordum, o anlattı. Sen eskiden dizilerde oynuyormuşsun. Hatta Tolga'yla da aynı dizide oynamışlığınız var.
Doğru.
Sonra Fransa'ya gitmişsin. Orada tiyatrolarda oynamışsın. Türkiye'ye sadece özel projeler için geliyormuşsun. Bağımsız sinema filmleri falan.
Asya şimdi sen böyle anlatınca baktım da benim C V'm epey bir iyiymiş ya. <laughs> C V'ye bak.
Peki şey, e, benim gibi böyle deneyimsiz bir oyuncuyla partner olmak senin için zor olmuyor mu?
Asya, <clears throat> seninle çalışmak hem kolay hem de keyifli. Yani belki sektöre yeni girmiş olabilirsin ama bence hızlı öğrenenlerdensin.
Teşekkür ederim.
Ve şu deneyimli konusuna gelecek olursak. Ben böyle kıyaslamalar yapmam Asya. Yani şu an ikimiz de aynı projedeysek eşit iki iş arkadaşıyız. <laughs> Öyle değil mi? Bu işte en deneyimli olan bile deneyimsizden bir şey öğrenebilir. Bunu unutma.
Çok mantıklı. Evet.
Bak mesela Tolga Tuna.
Hı. Bakalım sen onun hangi kötü yönünü anlatacaksın. <laughs>
Aksine Tolga'nın ne kadar iyi bir hoca olduğundan bahsedecektim.
Tolga Tuna mı iyi bir hoca?
Evet. Tolga benim gördüğüm en iyilerindendir. Tolga doğal bir yetenektir. Bu tarz oyuncularla oynamak yani büyük şanstır. Hele ki deneyimsizler için büyük şans. Çünkü Tolga karşısındaki oyuncuyu oynatır, yükseltir. Karşısındaki oyuncunun içindeki cevheri dışarı çıkartır. Ve görüyorum ki senin üzerinde başarılı olmuş. <laughs> Ne oldu? Niye şaşırdın?
Ha, e, yo yani şey onunla alakalı böyle güzel temennilerde bulunman o kadar şey yaşadığınız olaydan sonra bir tuhaf geldi.
Asya, sen bari yapma. Bunlar eskide kaldı. Gençken yaptığımız hatalar, duygusallıklar, dramalar. Yani ben oralarda artık değilim. Benden geçti artık. Ya zaten her çocuğun, her gencin hayatında böyle deneyimler olmuştur. Hatta bak şu an böyle dönüp bakınca <laughs> komik gelmiyor değil ya. Çocukluk. Ah Asya, Tolga hep şanslıydı. Ve görüyorum ki sen onun başına gelmiş en güzel şeylerden birisin.
Tolga çocuktur. Evet, böyle olgunlaşmaya ihtiyacı olabilir. Ama birbirinize destek olacaksınız. Bak, Tolga oyunculukta seni çok geliştirecek. Sen de onu büyüteceksin, olgunlaştıracaksın yani. Ve emin ol Asya, bir yıldız gibi parlayacaksın.
Hı.
Beraber harika işler yapacaksınız. Bak buna inanabilirsin.
Bu herif kötü bir adam. Benden intikam almak için seni kullanıyor.
Hı. Diyecek bir şey bulamıyorum ve kadehimi kaldırıyorum.
Tolga ve Asya.
Dostlara ve iyi dileklere. <laughs>
İyi akşamlar. Bölmüyorum umarım. Ha? Ne haber hayatım?
Selam, hoş geldin.
Selam canım.
Biz de tam senden bahsediyorduk.
Başka kimden bahsedeceksin Onur sen? Benden bahsedeceksin tabii. Ha? Ne anlatıyordun acaba? Ha? Hangi kötü saçma sapan anımı, hikayemi anlatıyor acaba, değil mi? Ha? Beni kesiyorsundur sen şimdi burada.
Yo Tolga.
Yok. Hangisini anlattın? Hollandalı mankenle jet ski ile kaybolduğum hikaye mi anlattın? Bu mu yani hikaye, ha? Yani yazlıktaki benim jacuzzi'de kokteyl yaptığımı anlattın o zaman. Ay dur dur. Kesin şeyi anlatmıştır bu şimdi. Pilot kızla benim tarlaya acil iniş yaptığım hikayeyi anlattın değil mi? Hı? <laughs> Onu anlattın.
Yo Tolgacığım. Aksine senin ne kadar iyi bir oyuncu olduğundan bahsediyordu Onur Bey.
Ha.
Bizim birbirimize ne kadar iyi geleceğimizden söz ediyorduk. Ya.
Allah Allah. Hayret. Nasıl oldu böyle bir şey ya?
Ama o pilot kızla neden acil iniş yaptığına, tarlaya niye indiğine falan sonra değiniriz, sonra konuşuruz onları.
<laughs> Ha, e, şey o ya Asya, e, güzelim öyle bir şey değil. Yani Tolga Tuna hikayeleri halk hikayesi gibidir. Böyle dilden dile, ağızdan ağza yayılır. Ama bir gerçekliği yoktur yani. Anladın mı? Öyle abartıdır çoğu yani. Sorun yok o yüzden.
Ah Tolga. Keşke artık karşında eski Onur olmadığını bir anlasan ya. Ha? Aa. Çok özür dilerim arkadaşlar. Gitmem lazım.
Önemli değil canım. Gidebilirsin.
Alo.
Hiç üzülmeyiz. Asya, bu adam gerçek yaşayan bir şeytan.
Ne?
Anlıyor musun?
Tolga saçmalama. Adam çok güzel şeyler söyledi seninle ilgili.
Bak hepsi taktik bunların Asya. Bilerek yapıyor.
Ya niye böyle bir şey yapsın ya?
Ya manyak çünkü. Deli, sapık, anlıyor musun? Bu adam benden intikam almak istiyor.
Tolga senin için endişelenmeye başlıyorum ya. Gerçekten endişeleniyorum senin için. Bu adam kötü niyetli olsa ben anlamaz mıyım ya?
Anlamazsın Asya. Sen Onur'un ne kadar yetenekli ve kaliteli bir şerefsiz olduğunu anlayamazsın. Tanımıyorsun çünkü.
Ya belki de değişmiştir Tolga, olamaz mı?
Asya bak. Bunların hepsi seni kandırmak için. Anlamıyorsun beni. Seni kandırmak için benden intikam...
Dünya senin etrafında dönmüyor. Her şey seninle alakalı değil. Anla bunu artık, tamam? Yeter ama.
Asya. Asya. Asya.
Ne?
Asya. Asya'cığım ben seni korumaya çalışıyorum. Bak bu herif bir şeyin peşinde. Bir planlar yapıyor. Benden intikam almaya çalışıyor.
Ya
Ben buna izin vermem.
neden, neden? Niye beni korumaya çalışıyorsun ya?
Ne? Bu nasıl bir soru ya? Bu ne alaka şu anda? Sen... Sonuçta sen benim...
Ben senin ne? Ben senin ne? Aşık mıyım sana? Hı? Onu mu söyleyeceksin yine geçen gece gelip söylediğin gibi?
Asya benim o gün kafam yerinde değildi. Unutalım o günü.
Bence de değildi. Hatta belki de o söylediğin sözlerdeki özne sendin. Olamaz mı? Haksız mıyım?
Bak tekrar ediyorum. O gün kafam yerinde değildi. Şu an bu cümle anlaşıldı. Kenara koyuyorum. Söyleyeceğim şey şuydu. Sen benim partnerimsin. Ekip arkadaşımsın. Ve Tolga Tuna'nın ekip arkadaşına kimse zarar veremez. Nokta.
<laughs> Ben niye ikna olamıyorum ya acaba bir türlü? Olamıyorum yani. Çünkü kıskançlık seziyorum, böyle bir panik durumu falan var sanki. Sanki sen bu şeyi biraz içerledin. Reklam teklifi gelmedi ya sana, rol sana gelmedi ya. Buna bir üzüldün sanki ama bilemem. Niye bu kadar büyüttün bakalım sen bu işi? Hı?
<laughs> Büyüttüm. Bence asıl büyüten sensin. Reklam. Benim için çok küçük bir olay.
Hı.
Anlıyor musun? Reklam çekilir üç gün sonra unutulur. Ya ben Tolga Tuna'yım. Dikkatini çekiyorum Asya. Tolga değil. Tolga Tuna. Ben ve kıskanmak. Hiç değil yani. Öyle söyleyeyim. Hiç alakası yok. Sence ben kıskanır mıyım?
Düşüneyim.
Lütfen.
Evet. <laughs> Kıskanırsın.
<laughs> Sen Onur'u kıskanıyorsun.
Wow!
Evet.
Wow Z! Onur'u.
Evet.
Çok güzel ya. Onur'u kıskanıyorum ben falan. Asya'cığım sana şöyle söyleyeyim güzelim. Şu an bu otelin havalanması, bizim uçmamız, benim gözümden lazerler atmam falan çok daha olası bir şey.
Ay. Öyle mi? Ama Onur gayet yakışıklı. Karizmatik. Centilmen. Çok yetenekli. Yani bir kadın aradığı her şey var Onur'da. <laughs>
Oo.
Ya.
Vay be. Yani Onur, Onur senin aradığın tip mi yani? Hı? Hı.
Yok ben onu demek istemiyorum. Ben öyle bir şey demedim.
Ne dedin?
Şunu demek istiyorum ama. Eğer biz partnersek ki partneriz.
Partnersiz.
Senin destek olman lazım bana. Yani yardımcı olman lazım diye düşünüyorum ya. Az önce söylediklerini düşününce. Haksız mıyım?
Haksızsın bence.
Merhaba.
Nesrin?
Tolgacığım, senin ne işin var burada aşkım?
Asya'yı alıp işte evine bırakırım falan diye bekledim.
He, gerek yok ki ama prodüksiyon bize oda tutmuş. Sabah çok erken ya set, öyle git gel yapmayalım diye. Biz burada kalacağız.
Ya. Hı.
Prodüksiyon oda tutmuş.
Hı hı.
E,
Herkes mi kalıyor?
herkes mi Nesrin? Herkes. Evet.
Herkes.
Nesrin'cim biz eğer kalacaksak Tolga, sen de git artık ama dikkatli kullan, tamam mı? Tamam mı hayatım?
Hı.
İyi geceler.
İyi geceler aşkım.
Sağ ol. Nesrin.
İyi geceler.
Nesrin. Nesrin, Nesrin. Bak bak bir şey diyeceğim. Nesrin.
İyi akşamlar.
Aa, merhaba.
Lan oğlum.